Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıf öğrencilerimle birlikte üretim, dağıtım ve tüketim konusunu işleyeceğiz. Yine bu konunun içerisinde kısa olduğu için ekonomide yeni fikirler konusunu da bu konuyla birlikte göreceğiz. Dersimize geçmeden önce derslerimizi beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Kullandığımız ürünlerin bazıları bizlere ham olarak gelirken bazıları da işlenmiş olarak gelmektedir. Şimdi iki tane kavram öğreneceksiniz. Biliyoruz ki günlük hayatımızı devam ettirebilmemiz için bize birçok malzeme lazım. Bu malzemeler bize üretim, dağıtım ve tüketim denilen aşamadan sonra gelir. Şimdi öğreneceğimiz iki tane kavrama bir bakalım. Bir tanesi ham madde, bir tanesi işlenmiş maddedir. Şimdi ham madde ne demek? Önce bunu açıklayalım. Evinize direkt domatesi alıp bunu salata içerisine doğrayıp ya da menemen yapıp ya da normal olarak yiyorsanız, tüketiyorsanız bu ham madde olarak tükettiğiniz anlamına geliyor. Yani bir şeyin ana maddesi. Değişmeden önceki hali ilk halidir. Örnek veriyorum. Biraz önce ben yemek yaptım ve bu yemeğimde salça kullandım. Salçanın ana maddesi nedir? Domates. İşte siz o domatesi ilk haliyle, değiştirilmedenki haliyle tüketiyorsanız bu ham maddedir. Geliyorum ikinci işlenmiş maddeye, ikinci kavramımız. İşlenmiş madde ise domatesin mesela şekil değiştirilmiş halidir. Biraz önce ne, ne dedim ben? Salça kullandım. Bakın domates işlendi, yıkandı, bir e, su haline getirildi, sıvı haline getirildi, kaynatıldı. Sonra benim önüme ne olarak geldi? Salça olarak geldi. Yani biz buraya mesela ham madde olarak ne diyebiliriz? Domates diyebiliriz. İşlenmiş madde olarak da ne diyebiliriz? Salça diyebiliriz. Ya da hepinizin makarnalarınızı yerken çok sevdiğiniz bir ürün var. Ne? Ketçap. Ketçap doğada direkt kendiliğinden mi çıkıyor? Hayır. Domatesler işleniyor ve ketçaba dönüşüyor. İşte öğrendiğimiz iki tane kavram, birisi ham madde, birisi işlenmiş maddedir. Örneğin bir tane daha örnek vereyim. Çok uzattım, kusura bakmayın, geçiyorum. Şimdi ham madde ağaçtır, değil mi? Bir kağıdın ham maddesi ağaçtır ama önümüze geldiğinde bu kağıt ne olmuştur? İşlenmiş madde olmuştur. Kullandığımız bütün ürünler bize ulaşırken üretim, dağıtım ve tüketim aşamalarından mutlaka geçer.
Biraz önce ham madde ve işlenmiş madde örnek vermiştik ama biraz daha detaylı bakalım. Örneğin domates evlerimizde tükettiğimiz en önemli malzemelerden bir tanesidir. Bir ham maddedir. Biz ne yapıyoruz? Domatesi sabah kahvaltılarında direkt dilimleyip getiriyoruz. Menemenin içerisine kullanıyoruz ham olarak. Elma alıp akşamleyin yemekten sonra çatır çutur yiyorsanız elma ham maddedir. Ya da diğer sebze meyveler bizim için bunlar nedir? Ham maddelerdir. Ama diğerlerine dönelim bakalım. Salça domatesten sonra işlenip salça haline geliyor. Ya da elma, elmanın suyunu sıkıp bir kutuya koyunca bu meyve suyu oluyor. O da ne oluyor? İşlenmiş bir ürün. Ya da ekmek. Ekmeğin ilk hali ham maddesi nedir? Buğdaydır. Değil mi? Buğday işleniyor. Neye dönüşüyor? Ekmeğe. Pantolon ya ipekten ya da başka bir malzemeden yapılıyor. İlk hali ipek. Sonradan neye dönüşüyor mesela? Ya da pamuktur. Sonradan işlenmiş madde olarak pantolona dönüşüyor. Üretim aşamasından tüketim aşamasına kadar olan bu sürece bir bakalım. Örneklerle bunu inceleyelim. Şeker üretiminin ilk aşaması şeker pancarı ekmektir. Benim babam tarımla uğraşıyor. Şeker pancarı ekiyoruz. Tam bu aralar Mart'ın sonuna doğru ne yapılıyor? Şeker pancarı ekiliyor tarlalara. Sonra şeker pancarı toplanıyor. Şekerler paketleniyor. Yani şeker üretiliyor, paketleniyor ve tüketim aşamasına gönderiliyor. Ne yapılıyor? Kamyonlara, tırlara yükleniyor ve marketlere dağıtılıyor. Marketten aldığımız şeker ile baklava, kek, çikolata, çayımızın içerisinde gibi şekillerde bu şekeri ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Yani tüketiyoruz. Örneğin zeytinyağı. Zeytinyağı üretiminin ilk aşaması zeytin yetiştirmektir. Zeytin toplanır, sonrasında bu e, zeytini işlerler, suyunu sıkarlar ve şişelere doldururlar. Sonrasında da tüketilecek yerlere, yani marketlere gönderilir. Yani burada da dağıtım aşaması devreye giriyor. Sonra biz bunu marketten gidip alırız. Yemeklerimizde ya da salatalarımızda ne yaparız? Bu zeytinyağını kullanırız. Alın size üretim, dağıtım ve tüketim aşamasına iki tane örnek. Hem de her aşamasıyla teker teker baktığımız zaman. Tüketimle ilgili arkadaşlar şunu söyleyelim. Özellikle buraya dikkat edin. Tüketim dediğimiz zaman illa ağzımızdan girip midemize girecek şeyler aklınıza gelmesin. Mesela şu kalemle bir tüketim ürünü tüketiyoruz. Ne yapıyoruz? Yazıyoruz. En sonunda bitiyor mu mürekkebi? Evet. Demek ki ne yapıyoruz? Tüketiyoruz. Ya da pantolon ya da gömlek bir süre sonra üstümüzde yıpranıyor, yırtılıyor. Biz onu tüketmiş oluyoruz. Sadece yemek olarak bunu düşünmeyin. Sizler de örneklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz.
Gelelim bugün işleyeceğimiz ikinci ve eğlenceli bir konuya. Ekonomide yeni fikirler. Yeni iş alanları oluşturarak veya mevcut olan işleri daha kazançlı duruma getirerek mal veya hizmet üreten kişiye ne deniliyormuş? Girişimci. Örneğin arkadaşlar, sizin etrafınızda bir eksiklik görebilirsiniz. Diyelim ki evinizin yakınlarında bir market yok. Oraya market açtığınız zaman, sizin de işleriniz iyi olduğu zaman siz bir girişimci oluyorsunuz. Çünkü siz şunu fark ettiniz. Mahallemizde market yok. Herkes uzağa gidiyor. Niye uzağa gitsin? Yakına açalım. Bakın, siz bir girişimci oldunuz. Girişimciler insanlara iş imkanı sağlar. Böylece ekonomiye katkıda bulunurlar. Üretilen ürünler ile ihtiyaçlar karşılanır. İhtiyaçlarımızın fazlasını ise başka ülkelere satarız ve karşılığında da ne alırız? Para alırız, döviz kazanırız. Yani girişimci insan bizim ülkemize ekonomik olarak katkı sağlayan, insanlara da ekonomik olarak katkı sağlayan kişidir. Peki girişimci insanın özellikleri nelerdir? Girişimci bir insan kararlıdır ve azimlidir. Kafasına koyduğu şeyi yapar. Girişimci insan meraklıdır. Yenilikleri merak eder. Eskiye bağlı kalmaz. Hep yeni şeyler arar. Girişimci insan bakın meraklıyla yeniliklere açıktır. Alt alta hemen. Zaten girişimci insan yeniliklere nedir? Açıktır. Her zaman yeni şeyler düşünür. Girişimci insanın en önemli özelliklerinden bir tanesi gözlem yeteneğinin gelişmiş olmasıdır. Yani girişimci insana bir örnek, biraz önceki verdiğim örnek. Etrafını gözlemledi ve market eksikliğini gördü, bir market açtı. İşte girişimci insanın bir özelliği de gözlemci olmasıdır. Girişimci insan hayal gücü geniş olan kişidir. Girişimci insan aynı zamanda nedir? Planlıdır. Şimdi arkadaşlar ben size bir tane örnek vereceğim. Sonra da buraya yazdığımız iki tane örneğe bakacağız. Ben küçükken, yani altıncı sınıfa gidiyordum yanılmıyorsam. altıncı sınıfta kardeşim ve kuzenimle birlikte bir girişimcilik örneği sergilemiştik. Bunu size anlatmak istiyorum. Ramazan bayramı yaklaşmıştı. Yani hani bilirsiniz Ramazan bayramında da misafirler geldiği zaman ne tutarız? Şeker ve kolonya tutarız. Şimdi bu şeker ve kolonyayı büyüklerden alınırken daha mı şey olur? Yani büyüklerden mi alırlar? Küçük satıcıları görseler mi alırlar? Yani küçükler daha sevimli geldiği için genellikle küçüklerden alırlar, değil mi? Şimdi biz de ne yaptık o zaman küçükken üçümüz kafa kafaya verdik. Bir tane el arabası bulduk. El arabasının üstüne üç dört tane tahta yatay koyduk. Sonra babamızın verdiği harçlıklarla ne yaptık? Şeker aldık, götürdük, onu sattık. Ya da bir tane daha yapmıştık, hemen onu da anlatayım.
Pazara girdik. Bir pazar kuruluyor biliyorsunuz bazı günlerde şehirlerde. Bu pazarda üstü açıktı, çok sıcaktı, yazındı. Biz ne yaptık? Baktık etrafa millet susuyor. Pazarı bırakıp da gidemiyorlar da. Yani çünkü tezgahlarını bırakıp gidemiyorlar. Hırsızlık tehlikesi var. Millet susuyor ama su yok etrafta. Biz ne yaptık? Hemen iki tane termos aldık. İçine buzları doldurduk. Bu e, nazo şeyler vardı bilirsiniz belki, meyve suları. <laughs> Marka verdik ama o zaman nazo deniliyordu. Meyve sularını doldurduk içine. Bir de soğuk su doldurduk. Ve biz onları sattık. Yani bardak bardak plastik bardaklarla sattık. Bakın ne yaptık? Etrafı gözlemledik. Bunun üzerine bir satış yaptık. Girişimcilik örneği gösterdik. O küçük çağımızda bile. Yani o olaydan sonra birçok para kazandık. İşte bu da girişimci insana benim kendi verebileceğim örnek olarak aklıma gelen bir şey. Buraya yazdığım örneğe bakalım. Kitabımızda da yazıyor. Muş'ta bir okulun çatısını tamamen kaplayan güneş panelleri ile okulun elektriği karşılanmaktadır. Bakın ne güzel bir örnek. Muş'taki bir okul, okulun çatısını tamamen güneş enerjisi panelleriyle doldurmuş ve okul elektriğini kendisi üretiyor. Bir girişimcilik örneğidir. Son dönemde biliyorsunuz ki poşetler ücretli hale geldi. Poşetlerin ücretli olduğunu duyan bir girişimci ne yapabilir? Bez torba ve eskiden olduğu gibi fileler üretebilir. Bu da bir girişimcilik örneğidir. Evet arkadaşlar, böylelikle dersimizi bitiriyoruz. Dersimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.